Uçurumun kenarındayım hazır. Ulu Dilber kalesinin burcunda muhteşem belaya hazır. Topukların boşluğun avcunda derin yar adımı çağırır. Kaldım parmaklarımın ucunda. Bir gamzelik rüzgar yetecek. Haytti beni, haytecek. Uçurumun kenarındayım hazır. Civan hazır, divan hazır, ferman hazır, kurban hazır. Güzelliğin zulme çaldığı sınır, başım döner, beynim bulanır. El etmez, gel etmez Gülcem, uzaktan dolanır. Uçurumun kenarındayım hazır. Gülce bir davet, mecaz değil, maraz değil, gülce bir afet, peri değil, huri değil, gülce beyaz sihir, gülce ölümcül naz, buram buram zehir, yar yüzünde infaz. Bir gamzelik rüzgar yetecek, Haytti beni, haytecek. Güzelliğin zulme çaldığı sınır. Uçurumun kenarındayım hazır. Ben fakir, en hakir, bin taksir. Ateşten, kalleşten, mızrakla da güzden, dabbetül arzdan, deccelden, yedi düvelden, korku nedir bilmeyen ben. Tir tir titriyorum gülceden. Ödüm patlıyor gülceye bakmaktan. Nutkum tutuluyor. Ürperiyorum. Saniyeler gözlerimde birer can. Her saniyede bir can veriyorum.